Merhaba, Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tam da mandalina zamanı iken güzel bir kek tarifim var sizler için. Haydi buyurun tarife geçelim. 3 adet yumurtayı köpürünceye dek güzelce çırptım. Daha sonra bir su bardağından 2 parmak eksik olacak kadar toz şekerini de ilave edip tekrar güzelce çırptım. Şimdi bir su bardağı sütü de ilave ediyorum. Şöyle çırpıyorum çırpıcıyla. Bundan sonra mikser kullanmıyorum. Çırpıcıyla ve spatula ile devam ediyorum ki köpürüklüğü, havası inmesin diye. Şimdi yarım su bardağı da sıvı yağını ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu tarif için 2 su bardağı da un kullandım. Eleyerek kullanın lütfen siz de daha iyi verim alabilmek için. Un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilyayı ekleyip güzelce şöyle eliyorum. Önce bir bardak unu eliyorum. Un ihtiyacına göre sonra tekrar yine un ekliyorum ve toplamında 2 su bardağı un yeterli olacaktır. Kek hamurum hazır. Şimdi diğer taraflarına geçelim. Kullanacağınız tepsinin büyüklüğüne göre mandalina adet sayısını ayarlayabilirsiniz. Mandalinaları soyuyorum ve ortadan bu şekilde bölüyorum. Bu tarif için tatlı mandalina kullanırsanız daha güzel, daha iyi verim alabilirsiniz. Şimdi bu şekilde tepsime aralıklarla diziyorum. Ben küçük tepsi kullandım. Bu kek hamuru tam küçük tepsiye ideal. Şöyle tepsinin kenarlarında mandalinalarla arasında biraz boşluk kalacak kadar ayırdım ki her tarafına kek hamuru nüfuz etsin ve parçalanma olmasın diye, bir bütün olsun diye. Şu anda fırınım ısınıyor. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Ona göre kürdan testi yaparak da kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Yalnız ilk 20 dakikada kesinlikle fırınınızın kapağını açmayın ki güzel kabarsın. Benimkisi 25 dakika sürdü pişmesi. Şimdi tepsiden çıkartıyorum ve ters çevirerek servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz.
Üzerine ben bu şekilde Antep fıstığıyla süsledim. Dilerseniz siz ceviz, fındık, Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Gayet güzel, içi de kabardı ve pişkin. Denemenizi tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere.